Her gün 5 kelime İngilizce kanalımıza hoş geldiniz. Yeni kelimelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi 8. gün öğrendiğimiz kelimeleri hızlıca hatırlayalım. Clock, saat. Railway, tren yolu. Engineer, mühendis. Farm, çiftlik. Poem, şiir. Şimdi 9. gün kelimelerimizi öğrenmeye başlayalım. Winter, kış. Library, kütüphane. Arm, kol. Spoon, kaşık. Flight, uçuş. 10. gün kelimelerine buraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yeni kelimelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.